Laf aramızda aramızda kalsan kimse duymasın. İslam'da hanım erkek eşitliği yoktur. Aramızda kalsın. Hep hanımlara tolerans vardır. Hep hanımcı, yani hep hanımlar tutulur. İhrama girersin böyle senin canın çıkar. Şuradan bir şey olacak, buradan bir şey. Hanım elbisesini giyer, aynen öyle çıkar. Ay ben canım sıkıntı terledim, hop değiştirir, ihramda da rahat. Öyle yani. Orucunda bilmem nesinde yatsa da mesela hanım evde temizlik yapıyor. Hanım evde, bir hanımefendi evde çamaşır yıkıyor, çocuklara bakıyor. Hepsi nafile ibadet sayılır. Hepsi nafile ibadet. Çocuğuna bakması bile zikir sayılır. Hanımın eğer evliyse vesairesi ise erkek onun boğazından geçecek helal lokmayı hesap ederek mecburdur. Ben istemiyorum derse ne âlâ. İstiyorum dediğinde hani aramızda kalsın bu. Duymasınlar sonra, o sonu acayip. Yani eşitlik yoktur. Hanımda, hanımdan tarafa daha çok hak vardır. Acayip. Bunu defaatle size anlattım. Aman hocam işte ama şimdi biz gidiyoruz da falanca yerde, doğuda bilmem ne de. Arkadaşlar yani kafasına göre İslam'ı yaşayanlarla alakalı mevzulara girersek oho oh. Ama hocam sen böyle söylüyorsun da bizi biraz uyutuyor gibisin. Erkek müsaade etmezse şöyle olur, erkek müsaade etmezse böyle olur diye hükümler var. Onu ben sana ayrı bir oturumda anlatayım. Onun sebebi oradaki mesuliyetle alakalı. Bak şimdi şöyle, öğretmen müsaade etmezse öğrenci dışarı çıkamaz gibi bir şey. Yani erkeğin hanımın hanımıyla alakalı bir tecrübeyi, bir kemalatı, bir dereceyi kazanmasıyla alakalı erkeğe eğitim vazifesi de veriliyor. Ama erkek kardeşlerim kızmasınlar, erkek de erkek olacak. Benim rahmetli hocam derdi ki, erkeklik uzuvla değil derdi. Erkeklik uzuvla değil. Paran, pulun, kasan, kesen, masan, etraftaki bilmemleren, milletin demesi etmesi seni Allah yolundan men etmiyor. Helalden, haramdan, o dikkatten seni ayırmıyorsa sen ersin derdi. Yoksa öyle uzuvla değil derdi.
Konu şuradan açıldı efendim. Allah Teala böyle bereketli günler veriyor. İtikaf dediğimiz şey mescitte namaz kılma erkek için değil de hanım kendisi köşesinde bulunduğunda nasıl ihya edebilirim? Hep devamlı aynı köşede bulunursun. İtikafta hanım evinde itikafa girer ve efendim erkekler camide itikafa girer dedikten sonra bugün ahirete uğurladığımız kişi son on günde itikafa girmeyi severdi. Yani evinden ayrılır, bir kaybolurdu. Nerede? Nerede Şeref abi? İtikafa girdi derlerdi. Şimdi biz bugün Şeref abi ahirete tevdi kıldık. Kabre koyduk son on günde. Bak görüyor musun? Allah Teala'ya böyle bir huy, razı olduğu bir huyla vardığında Allah Teala sana sürpriz yapmıyor. Senin adetine göre veriyor. Senin adetine göre veriyor. Allah Teala'nın emirlerini, Allah Teala'nın güzelliklerini ciddiye almakla alakalı konuşacağız. Biraz bugün Kur'an-ı Kerim kıyafetinden anlamışsınızdır. Ha ne oldu ya hoca yine giymiş böyle efendim böyle abayı bilmem neyi otantik. Cuma akşamı mı acep diyorsunuz? Tabii ki cuma akşamı. Bugün yine Kur'an-ı Kerim'den konuşacağız. Hızlıca bir geçeceğiz. Ama şunu unutmayın. Bakın dün Hazreti Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam. Şimdi şöyle yapıyoruz biz. Biraz çaktırmadan merakım varsa, dikkatliyse bendenizin tespit ettiği kadarıyla biz Ramazan başından bu yana yaklaşık ayet ayet gittiğimizde işaret edilen konularla birlikte aşağı yukarı yedi yüze yakın ayet işledik. yedi yüze yakın ayet işledik. Yani burada anlatılan konuların ayetleri nerede diye bakarsan Kur'an-ı Kerim'de bizim işlediğimiz konularda otuz, kırk, üç, beş, altı falan derken yedi yüze yakın ayet işledik. Mesele böyle açıp sadece meal okuyup da oradan hesap yapmak değil. Mesela hep arada bir girdik, oradan ayrıldık. Oradan girdik, buradan çıktık. O konuları merak ettiğinizde bulacaksınız. Musa Aleyhisselam'ı anlattık mesela. Dedik ki bak, sadece peygamberler kıssası olarak anlatmadık. üç saat, dört saat sana böyle arkada fon müziğiyle beraber Musa geldi, tekrar gitti, Harun'u buldu falan. Ya tarih programında ne yapacaksın şimdi? Ayetleri biliyorsa bir işaret et. Hikmetini anlat. Hikmetini anlat. Allah niye peygamberleri anlatıyor? Peygamberler insanlığın bozulmamış tohumudur.
Ata tohumudur yani. Ata tohumudur. Ve peygamberlerin ümmetleriyle olan münasebetleri, onların onlara karşı isyanı. Sen zannediyorsun ki bir şey gördüğümde her şey düzelecek sihirli değnekle. Al şimdi yine söylemeden edemeyeceğim. Seyrediyorsa kızacak. üç beş ablamız geldi bugün. Dedi ki hocam sizi bulduğumuz çok iyi oldu. Çocuklarımızı nasıl yetiştireceğiz? Nereyi tavsiye edersiniz, kime gidelim? Kibarca sordum, nerede yaşıyorsunuz siz diye. Hani belki deprem bölgesinden geldiler İstanbul'a. Yeni karşılaşıyoruz. Yo, doğma büyüme İstanbullu ve ilk defa karşılaşıyoruz. Bu kadar elzem bir soruysa ve bunu benden öğrenecekseniz bu benlik değil. Bu zamana kadar beni niye bulmadınız mesela? Değil mi? Bunu bana soracaksın. Ben şahsen arardım, sorardım. Oturacaksın. Nerede bu diye bile müracaat etmeyeceksin. Ayaküstü günde çok önemli. Ne yapacağız? Kurtarın falan. Yo. Bugünkü nesil çok daha şuurlu. Büyükler, anneler, babalar kapımızı çalmıyor. Gençler konferanslara, oralara, buralara hiçbir zor olmadık. Hiçbirisi zorlanmadığı halde geliyor. Ya Rabbi, şu an bak bu duayı inanarak söylüyorum. Şu anda gaflette bile olsalar ben inanıyorum bizim gençlerimiz, yeni neslimiz ne İslam'a, ne bayrağa, ne millete asla laf söyletmeyecekler. Asla. Allah onlara yardımcı olsun. O kadar onlar üzerinde ne şehvet oyunları, ne kadar böyle onları uzaklaştırabilecek maleyaniler, neler neler yapılacak. iki üç sene, dört sene belki şöyle bir sallanacaklar ama inanıyorum ki benden çok daha iyi Müslüman olacaklar. Benden çok daha fazla bu millete hizmet edecekler. Buna inanıyorum ve dua ediyorum. Allah nasip ettiğinde her eşref saatte, Kabe'deysem Kabe'de, secdedeysem secdede, yolda görüyorsam yolda.